Beşiktaş Bayern Münih maçındayız. Bayern Münih hata, bir anlık hata kalecinin, Beşiktaş kalecisinin Bayern Münihli futbolcuyu gol pozisyonuna sokuyor ama o dışarı atıyor. Yararlanamıyor Bayern Münih. Ve Adakoye Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren golü atıyor burada. Ronaldo orta içeriye, Adakoye kafa, top ağlarda. Beşiktaş bir, Bayern Münih sıfır. İşte İmparator. Kaleci hiçbir şey yapamıyor. İşte İmparatorun kafası. Altın kafa İmparator Adakoye. Beşiktaş bir, Bayern Münih sıfır diyor. Gerçekten bu kafaya kalecinin yapacağı hiçbir şey yok. Öyle bir vuruyor ki topa kafayla İmparator. İşte Adakoye, Beşiktaş bir, Bayern Münih sıfır diyor. Coşturuyor tribünleri Dolmabahçe'de. İnönü'de. İstanbul'da Beşiktaş bir, Bayern Münih sıfır, gol İmparator Adakoye. Kaleci hiçbir şey yapamamış arkadaşlar. Bakmış. Sadece izliyor Adakoye'nin kafa golünü. İmparator Adakoye hava yolları. Beşiktaş bir, Bayern Münih sıfır. Ve Dušan Tadić gol kaçırıyor yine Ronaldo. Orta içeriye Tadić vuruyor dışarıya. İşte orada Adakoye'ye arkadan bir müdahale var. Aslında penaltı, yani arkadan müdahale ediliyor Adakoye'ye orada Dušan Tadić topa vurmadan önce. Gördüğünüz gibi Adakoye üç kişi tarafından tutuluyor. Herif imparatorluğu kanıtlamış. Beşiktaş hata, Ronaldo. Ronaldo vuruyor, kaleci kurtarıyor. Yükleniyor Beşiktaş artık. bir sıfırda önde. Skor üstünlüğünü almış Beşiktaş. Ronaldo'la atağını yapıyor. Kaleciyi arka arkaya kurtarıyor Bayern Münih kalecisi. Yine Beşiktaş atağı, yine Ronaldo. Vuruş, yine kaleci.
Yok, Kovacevic. Topa vuran isim Kovacevic'miş. Kovacevic'in vuruşunda sonuç yok. Ve Ronaldo. O da golünü atıyor. Orta ceza yayın içine Ronaldo kafa topu ağlarda. Beşiktaş iki, Bayern Münih sıfır diyor. Fark ikiye çıkartıyor Ronaldo. Efsaneden kafa golü, top ağlarda Beşiktaş iki, Bayern Münih sıfır, gol Ronaldo. Bir daha izleyelim Cristiano Ronaldo'nun golünü. Kaleci burada çıkmamış topa. Yani tamamen kaleci hatasından golü atmış Ronaldo. Şimdi diğer pozisyona bakalım. Gerçi o kaleciler çıkmıyor. Fenerbahçe Kayseri maçında da Livakovic çıkmamıştı. Biliyorsunuz golü yemişti Kayseri'den Fenerbahçe. Aynı pozisyon yani. Aşağı yukarı aynı pozisyon. Şimdi burada Ronaldo üçüncü gol atıyor. Ama aslında top defans oyuncusuna çarpıyor. Ama gol Ronaldo'ya yazılıyor normal. Çünkü Ronaldo tam vuracakken araya giriyor defans oyuncusu. Beşiktaş üç, Bayern Münih sıfır maçın skoru. Ve maç bilgilerine bakalım. dört buçuk Beşiktaş'ın gol beklentisi varmış zaten oynayan Beşiktaş. Puan durumlarına bakalım. Ronaldo dokuz nokta bir almış iki golle. Adebayor yedi nokta dört bir golle.